Aha, kasksız motorcu. Kask nerede? Kadına bakar. Aleykümselam Benz, hoş geldin kardeş. Bu arada Ozi Creative Pro Zeus'lar 1 Ricorias hoş geldiniz. Son kanalı takip eden dostlar. Kask nerede? Kask yok. Polis motorunu takip edin hanımefendi. Öleceksin la, öleceksin la, düzgün dön la. Sakin bir yere götürek de orada yazar cezasını. Kaskı yokmuş. Gel gel. Burada çevireceğim. Üstümüzden 8 tane araba geçecek. Şöyle dönelim de şurada durdurayım. Polis motorunu geçip sağda beklemede kalın. Motor sürücüsü. PM atana kadar keşke rol yapmayı şey yapsanız. Şu BMW'nin plakayı da alalım birazdan. Elleme beni. Bak gerçekten insanla uğraşmak çok zor. Rolde bile böyle bak. Çok açık net değil mi? Polis motorunu geç, sağda bekle. Aykan hoş geldin. Sağda bekleyin hanımefendi. Sağda. Sağ sürüp bekleyin. Allah'ım yarabbim, geride bekliyor ya. Yok, insanlar gerçekten okuduğunu anlamakta güçlük çekiyor. Motoru durdurun. Allah gerçek hayatta polislerin yardımcısı olsun ya. Bak hala geri geliyor. Durdursan oğlum motoru. Bir şeyi sonra de. Motorunu kapat. Yok abi, gerçek hayatta da bu böyleyse Allah polislerin yardımcısı olsun. Gerçekten dur artık ya. Kapatsana kardeşim motoru. Durdur motorunu artık. Mavi motor sürücüsü. Kapatsana oğlum motoru. Ben şunun plakasını alayım da. 8S2 IBB. Motorunuzu durdurun. Yok ya, ısrarla kapatmıyor motoru.
Departmana sorun. Şu anda görev başındayım. Ha bak şunu yapmayın. Çalışan adamın yanına gelip de saçma sapan sorular. Mavi motor sürücüsü. Son ikazım. Aracının motorunu durdur. Aracında kal. Ekipmansız sürüş yapan plakalı mavi Shinobi için 10.55 10.20 Vespucci Canals 10.07. Bu sefer megafondan yazmıyoruz inşallah. Kaldırıma geçeceğim ya. Öbür türlü eziyorlar. Hanımefendi, duyma güçlüğü mü çekiyorsunuz? Bir sağlık probleminiz var mı? Doktora ya da ambulansa ihtiyaç duyuyorsanız yardımcı olabilirim. PD görünce başına toplanmak çok cringe oluyor. Kesinlikle Baran Baba, sana katılıyorum. A Job 2. Şu animasyonu da çekelim. Motorunuzun ruhsatını ve motor ehliyetinizi rica edeceğim. Bak mesela bunu da uyarıp gönderecektim ama ısrarla rol yapmadı. Ve hala zorla rol yapıyor. O yüzden yazacağım. Ne yaptı? Bak ehliyet istedim, kimlik verdi. Neyse sorgularız. Motorun ruhsatını da rica edeceğim. Ben de bu role cevap verene kadar zaten yarım saatte zor cevap veriyor. Şuradan vakayı oluştururum. Sürücü lisansı verdi. Bak gene bak mesela bir şey yapıyorum geldi başıma. Yeni vaka. Plakalı motor. Asel ne? Asel değil lan, dur kafa bizim şeye gitti. Elisa Briones ekipmansız sürüş. Vespucci Canals'ta şu tırnağı kabul etmiyor. Kanals'ta ekipmansız sürüş yaptığı için durduruldu. Ceza işlemi uygulandı diyeceğiz ama bu bir beklesin. Ruhsatınızı verecek misiniz? Sizi bekliyorum. Hayır. Kimlik ve sürücü belgesi verdiniz. Ruhsat vermediniz. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Beklemede kalın. Yok ya, kendi imkanlarınla bulacaksın hiç. Bak şimdi rol yapmayıp direkt arkadan ceza yapıştırdığın zaman rol yapmıyorlar falan filan diyor. Rol yapmak için durduruyorsun, bu sefer karşındaki insanlar rol yapmıyor. ID 355 sorgula. Shinobi. Var mı? Sigorta yok, muayene yok. Ceza ekle. Sigortası trafiğe çıkış, muayenesi trafiğe çıkış. Kaskı da yok, yetersiz aksam 35.000 dolar. Tamam. MDC sorgulama değil, dur vakalar. Vakalar nerede? Yeni vaka. Aracının sigorta ve muayenesi de yoktu. İlgili maddelerden ceza işlemi uygulandı. Oluştur. Ha, vaka türü seçmemişiz. Vaka türü seç. Trafik. Yapıştır. Şuradan oluştur. Şuradan da vakayı kapalı yap. Tamam. Tabletinden birkaç dokunuş yapar. Evet, bitti. Cezalarınızı 72 saat içinde ödemeyi unutmayın. Ayrılabilirsiniz. 10 55 10 99 10 20 Vespucci 10 08.